Eminim ki aranızda hatırlayanlar olacaktır. Geçen sene Kurban Bayramı'nda bir yıl sonraki sen başlıklı bir video çekmiştik ve bu videoyu sizlerle paylaştık. Videonun içeriğinde her sınav sezonunda belli olayların yaşandığını, bu olaylar dolayısıyla da memur alımlarının azalacağı yönünde haberlerin sürekli olarak arttığını, sürekli olarak her yıl yaşadığımızı belirtmiştim. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, o dönemde kısa bir video yayınladım. Dedim ki direkt bu yıl bakanın ağzından bu açıklamayı duysak da tasarruf paketi geliyor. Artık memur alımını artırmayacağız. Emekli olan memur kadar alım yapacağız ifadesini duysak da lütfen çalışmaya devam edin. Alımlar hiçbir şekilde azalmayacak. Belki artmasa dahi aynı şekilde devam edecek dedik. Dolayısıyla aranızda zayıf halkalar vardı. Stres yönetiminde zorlananlar vardı. Bu arkadaşlar bunu bir şekilde bahane edip çalışmayı bıraktılar. Fakat aranızda o güçlü halkalar, ben çalışmaya devam edeceğim, zaten buraya kadar geldim, artık kaybedecek bir şeyim yok diyenler yakın zamanda atanmaya başladılar zaten. Özellikle 2 gün önce de bir tercih heyecanı yaşadık. Eminim ki ekranda bu arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Özellikle bugün sizlere geçmiş Kurban Bayramı'nda çekmiş olduğum bir yıl sonraki sen videosunu tekrar etmeyeceğim. Fakat eminim ki aranızda hala hocam çalışmam gerekiyor mu, bu tarihte başlamalı mıyım gibi soru soranlar var. Geçmiş yıllardan beri sorduğunuz sorular çok değişmedi ama özellikle bir tanesi var ki her öğrenci kesinlikle bunu en az bir kere sorar. Çalışan da sorar, çalışmayan da sorar. Der ki hocam derece yapmak için ne zaman, hangi tarihte, ne kadar bir süre kala çalışmaya başlamalıyım? Geçmiş yıllarda özellikle 2018 ile 2020 aralığında, yani bu iki atama yılında, iki sınav yılında sürekli şunu söylüyordum. Diyordum ki 5-6 ay kala dahi çalışırsanız gerçekten doğru çalıştığınızda derece yapabilirsiniz. 2022 senesi itibariyle derece yapmak istiyorsanız kesinlikle 1,5 sene çalışmanızı tavsiye ediyorum dedim. Değerli arkadaşlar, 2024 sınavı itibariyle artık bu cümle şöyle değişmeye başladı. Derece yapmaktan ziyade atanmak istiyorsanız, yani birinci atamadan ziyade ikinci, üçüncü, dördüncü atamalarda kesinlikle atanmak istiyorsanız maalesef 1,5 sene önce çalışmak zorundasınız. Peki değerli hocam, bunun sebebi nedir? Arkadaşlar, özellikle sınavın dinamiklerini sürekli anlamanız gerektiğini vurguluyorum ama gelin birlikte bunu bir inceleyelim. Geçmiş yıllara baktığımızda 2018 öncesinde özellikle salt bilgi ağırlıklı sorular karşımıza çıkarken hükümetin benimsediği sınav sistemi politikası, yani ağırlıklı olarak süre yönetimi ağırlıklı sınavlar YKS ile birlikte KPSS'ye yansıyacaktı. Çünkü ÖSYM hepimizin ÖSYM'si, hükümet hepimizin hükümeti. 2020 senesi itibariyle KPSS'de artık süre yönetimi ağırlıklı sınavlar başladı. Fakat ÖSYM hiçbir zaman bu noktada durmadı. Sürekli olarak bunun üzerine eklemeye başladı. Dikkat edin lütfen.
2022 senesinde genel kültür bölümünde ağırlıklı olarak olay örgüsünü bilmenizi gerektirecek, hafıza tekniklerine uygun çalışanların rahatlıkla başarılı olabileceği, anlama yeteneği ve yorum yeteneği gerektiren uzun paragrafvari sorularla geldiler. Özellikle 2024 senesi lisans sınavına giren arkadaşlar beni çok iyi anlayacaktır. Çünkü hocam 20 netlerle girdim, 10 net yapabildim dediler. Temel sebebi tam olarak şuydu. Geçmiş yıllarda matematik sadece 10 sorusu belirleyici olan bir dersken ve bu 10 soruyu yapabilen öğrenciler kesinlikle atanabiliyorken özellikle 30 sorunun tamamı temel kavramlar bölümü bile bileşen konu başlıklarından oluşuyordu ve bunları geçmiş dönemdeki videolarımızda bu şekilde olacağını tahmin etmiştik. Ya hocam söylüyorsun da ben hiç videolarda görmedim diyenler olacaktır. O zaman gelin 2026'da neler olacağını konuşalım. Değerli arkadaşlar, bakın bunun üzerine de koymaya devam edecekler. O yüzden benim tahminim şu yönde. Genel kültür bölümünde matematikte nasıl ki bir soruda 3-5 tane konu başlığını soruyorlarsa eminim ki genel kültür bölümünde de bunu çokça yapacaklar. Ve dikkat ettiğinizde coğrafya gerçekten buna çok müsait bir ders. Dolayısıyla 2018'den önceki yıllarda KPSS'ye hazırlananlarda olduğu gibi deneme çözüp yapamadığınız yanlış ve boş soruların konu başlıklarını çalışarak maalesef bu sınavda artık başarılı olamayacaksınız. O yüzden tüm bileşenleri, tüm konu başlıklarına hakimiyet kurmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bunun için artık bu tarih itibariyle başlamanız gerekiyor. Bu videoyu aranızda bir yıl kala izleyenler muhtemelen olacaktır. Aynı şekilde 6 ay. Bu şu demek değil, pes edin demek değil değerli arkadaşlar. Ama gerçekten başarıyı çok fazla riske ettiniz. Bunu da bilmenizi istiyorum.